Başkan Muhittin Böcek Kumluca Belediyesi'nin iftar yemeğine konuk oldu. Yemekte konuşma yapan başkan, Kumluca için müjdeler verdi.
Allah'ımıza hamdolsun ki bugün 11 ayın sultanı Ramazan ayında buradayız, beraberiz. Herkesin bir yoğurt yiyişi vardır. Siyasette iki dönem iktidar olanlar bile Antalya'da planlı, kurallı, kimlikli kent için geliyoruz dediğimiz 100 binlik planı bile onaylatamamışlardı. Biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak 19 ilçemizde eksikliğini gördüğümüz Kumluca'da dahil olmak üzere 100 binliğini Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak hazırlattık ve Bakan Bey'e de özellikle 3 defa giderek onaylattık. Burada bulunan bu alanla ilgili 18 uygulamasını da Kumluca Belediye'miz yapacak ve burada inşallah Kumlucalı hemşehrilerimin de siyasi partilerin de desteğiyle meclis üyesi arkadaşlarımızla Antalya Büyükşehir Belediyesi, Kumluca Belediyesi burada güreş alanımızı spor tesisi olarak yapacağız inşallah. Kumluca'nın çiftçilerimizle ilgili çevre dostu çiftçi kartını 15 bin çiftçimizle buradan başlatıyoruz ve sonra da Finike'dir, Demre'dir, bütün ilçelerimize yayacağız.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.